Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bir kişi demiş ki
El Primo is here.
Brawl Stars oynayabilirsiniz lütfen demiş. Ve biz de demiş ki hemen Brawl Stars.
Evet arkadaşlar, ve biz de sizin için Brawl Stars oynuyoruz. Bugün evet Brawl Stars oynayacağız.
Evet.
Ve arkadaşlar
Optimism is lack of information.
Knockout savaş topuymuş. Knockout yapalım. Grom.
Çünkü kişiyiz ve 3 kişi knockout oynamamız daha iyi olabilir.
You me.
Ben hemen neyi seçsem, birini seçsem. Ben Edgar'ı seçeceğim.
Arkadaşlar sizce Gümüş Crow mu Kaptan Crow mu? Yorumlara yazın. Değil mi?
Evet.
Back on the grind.
I'm detecting seismic activity.
Hemen başlayalım o zaman ilk turumuza.
Evet, hemencik başlayalım. Dırı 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 dırı. Ya Mr. P Tomar 730 Hasan diye biri var. Hasan.
Back on the
Ben Crow olduğum için zehirleyebilirim.
Eğer Byron da olsaydı
Ben Mr. P'yi öldürdüm arkadaşlar.
Ben de şeyi nedir onun adı? Bull'u mu öldürüyordum, Daryl'ı mı öldürüyordum ama öldüm.
Balon.
Özel gücünü kullandım.
Back on the grind.
Evet arkadaşlar, özel gücümü az önce boşuna kullandım gördüğünüz gibi.
Ya bak ağlıyor, bak ağlama taklidi yapıyor, dersini veririm. Bence Lina senin canın dolmuştur diye düşünüyorum.
O bir vursam şimdi, ay gel buraya gel. Abi ölüyorum. <laughs> Net öldüm ben.
Hayır, orada artı işareti var, artı işaretine gel, canın dolar.
Biliyorum, biliyorum ya. Biliyorum, gerçekten biliyorum şu an. Her şeyi biliyorum. Kesin öldüm arkadaşlar. Ben kesin öldüm.
Evet. Ama ben ölmeyeceğim. Bu sefer Crow'luğumu göstereceğim.
The grind.
Anka Crow gibiyim.
Şu Bull'u bir öldürsek.
Yallah.
Evet arkadaşlar, bunları
Ya.
Ya.
Olarak iki canı kalmıştı. Ben de onu öldürmek için o beni.
Bu tur her şeyimiz şu anda.
Evet.
Her şeyimiz ve her çok güzel.
Ben gagak yapacaktım. Benim şey gagam gelmişti.
Evet, ben hemen buraya bir tane yumruk izi koydum. Böyle.
Gagak!
Sakın sakın ölme sakın. Neden?
Oldu. İlk defa öğreniyorum. Hasan, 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 Hasan.
Kaç bence.
Mr. P kaldı bir tek.
Bana ne?
Çığlık atmasak mı diyorum. Hani ikinci. Yıldız oyuncu olmuşum ya. Of.
Şimdi El Primo mu? Şimdi şeyi seçeceğim. Nedir onun adı? Edgar. Yallah.
Ben sanırım
Mandy. Bir sonraki tur Angry olacağım. Brawl Stars. Yallah. Woo. Yani biz komik olsun diye yallah woo diyoruz.
I could do this
Evet arkadaşlar, Edgar iyi oynadığım bir karakter.
Evet arkadaşlar, başladık.
Şu anda genellikle iyi oynadığım karakterleri seçiyorum. Ya gerçekten gıcık oldum. Gıcık oldum şu kırmızı takıma.
Öldüm.
Arkadaşlar bir tek ben kaldım.
Ya hadi hadi çık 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 çık.
Bir tek ben kaldım.
Gerçekten çok kötü oldu. Ölme.
Arkadaşlar bir tek ben kaldım.
Tik, bak Tik El Primo'yu koruyor. Bu sefer Edgar'lığımı göstereceğim. Tik'i öldürdüm. Yes, bu tur her şeyimiz. Bu tur her şeyimiz.
Sadece şuraya şey koyuyorum.
Bu tur her şeyimiz.
Canı az olanlar için.
Ben öldüm.
Havada kaldım.
Evet.
İyi oldu gerçekten turu kazandığımız.
Abi daha kutuyu açmadı. Bir şey oldu.
Arkadaşlar bir de siz şey biliyor musunuz? Artık böyle yıldızlı siteler çıkmıyor ya. Böyle yıldızlı. Yani böyle şey, nasıl desem yıldızlar
Biliyorlar. Biliyorlar.
Mega kutu demektir.
Hayır arkadaşlar, artık star hediye, artık mega kutu yerine star hediyesi çıkıyor. Bunu hepimiz biliyoruz.
Arkadaşlar inşallah ama inşallah kutular çıkar. İnşallah kutular çıkar. Yani
Ben
kutulardan daha güzel şeyler çıkıyor bence.
Ve bir tane değil, bir sürü şey çıkıyor.
Aa tamam, ben hemen Angelo'yu değiştireyim.
Ben ne olsam bilemedim. İçimden bir ses Barley oluyor.
El Primo!
yani birçok
Arkadaşlar bir de
Evet. Bir de.
I'm here to slay. Get out of my way.
Bu arada Angelo sularda gezebiliyor. Böyle bir özelliği var Angelo'nun. Ya ben daha atamadan öldüm.
Bibi beni öldürdü.
Ya Bibi çok iyi oynuyor.
Bibi Bibi Habibi.
O benim lafımdı arkadaşlar.
Abi bayağı güç toplayacağım şu anda. Bibi'ye ateş edeceğim bu gücü. Ateş edemedim. Angelo olmaktan pişmanım arkadaşlar. Çünkü Angelo gerçekten çok güçsüz.
Bence hepimiz karakterlerimizi değiştirelim çünkü hepimiz biraz iyi oynayamadık.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
En az.
More walking, less talking.
Bence karakterlerimizi değiştirelim arkadaşlar.
El Primo'yla kalabilirim ben.
Ben Poco'yu oynayacağım.
Poco değil, Poco.
Poco dedim zaten.
Tamam.
Burada pis Poco var.
To all my melody minions.
Destansı.
Let's get this
Big shout out to all my melody minions.
Yani ya bir Lina Melody.
Tamam, ben El Primo oldum arkadaşlar.
Sonra ben de...
Yani El Primo olmadım. El Rosado Dragon oldum sanırım.
Evet.
Hem de
Evet.
No.
bu El Primo arkadaşlar uçabiliyor. Normal El Primo bildiğiniz gibi normalce yürüyor. Bu El Primo uçabiliyor bu arada. Bazen.
Göklerde kartal gibi.
Göklerde. Bu arada hangi takım olduğunuzu yazın yorumlara. Beşiktaşlıyız. Biz de sayımızı bilelim yani. Oh.
Gerçekten şu an ben ölüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Boya aldım. Boya aldım. Yes, boya. Ya, ben kaçamadım. Prana ho ho. Hayır, oraya bomba bıraktığını biliyorum çok iyi. Senin
Aa, tur başlamış mı?
tur başladı bile, ne var?
Gerçekten mi?
Senin haberin mi yok? Şu anda o Poco'yu öldürürsek çok rahatlayacağım. Ben de öldüm.
Cidden tek ben kaldığımı bilmiyordum.
Cidden.
Evet arkadaşlar.
3 eksi kupa verdi.
Bence knockout değil, sıcak bölge oynayalım. Ne dersiniz?
Evet, ben de Rico'yu seçeceğim bu sefer. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Soygun yok.
Eğer Barley'niz yoksa ya da Barley'niz varsa yani. Barley'niz yoksa size hem Barley hem de mavi büyücü kostüm veriyor eğer Supercell'e bağlanırsanız, değil mi? Ben de bir sürü,
Evet arkadaşlar, bence sıcak bölge ya da elmas kapmaca oynayalım.
Elmas kapmaca.
Evet, elmas kapmaca. Ben hiper şarjlı Shelly'mi seçeceğim.
Ben şu anda ne seçsem
Ya da ben El Primo'yu seçeceğim. Vazgeçtim.
eğer elmas kapmaca oynuyorsak ben
Let's uncover the mystery of history.
ama elmas kapmaca oynayalım ilk önce. Bir elmas kapmacaya çevirsek Mustafa sen de
Ha, doğru.
Doğru.
I'm detecting
Çevirelim.
Ve hazırım ben.
Ben de hazırım ve başlıyoruz.
Evet arkadaşlar ve şimdi elmas kapmaca bu tur kazanırız bence umarım.
Bence de.
Umarım.
Misin 7 mi?
Dynamike var.
Misin 7. Bonnie de var. 2 Mike mı var? Aha.
Yok, iki Mike yok.
Çiğ.
Haha, Reality Rex.
Güzeldir.
İlk elmasları biz kapacağız. Öldürmeyin. Şu anda da aramızda en çok elması olan kim?
Ben herhalde. Evet ben.
Daha demin benim iki elmasım vardı. Öldüm.
Bir Poco almış o elmasları. Üzgünüm. Abi El Primo'yla ilk defa hayal kırıklığına uğruyorum şu anda.
Arkadaşlar ben şu anda ilk defa Dynamite'dan bu kadar nefret ettim.
Ben de şu anda Dynamite, bu Dynamite
Ya Neva keşke şu özelliğini şeye koyayım. Şu asıl elmas.
Mission 7. Ya tam da atlıyordum. Öldürdü.
Şuraya koyacağım.
Arkadaşlar ağlamak istiyorum.
Şuraya koymaya
Arkadaşlar ben Poco'yu öldürün. Kesinlikle Poco'yu öldürün.
Hayır, kesin Dynamite'ı öldürdüm ben. Peace Mike, Peace Mike. Şu anda beni koruyun.
Bonnie'yi öldürebilirsin.
Beni koruyun, beni koruyun.
Beni koruyun nasıl diyecektim de ben öldüm şu an.
Beni...
Bonnie'yi öldürün arkadaşlar. Yani
koyayım. Elmasın çıksın yerine.
hayır.
Arıyorum da yapayım.
Alın onu. Valla onların elmaslarını çalarsak bir şekilde geri sayım başlayacak. Hayır.
Hayır, izin veremeyiz. Şu anda geri sayıma izin veremeyiz arkadaşlar.
Yok. Hayır.
Oh, aferin.
Bak 11 elmasım var. Bana beni koruyun. Beni koruyun.
Beni koruyun.
Abi ne yapıyorsun?
12 elmasım var.
Gerçekten şu anda kesinlikle öldük. Kaybettik. Kaybettik.
Kaybetmedik çünkü elmaslar bende.
20 elmas. Ya ben de tam özel gücümü koyacaktım geliyorlar diye.
Kazandık.
Kaç kişi öldürmüştüm? Gören var mı?
Hayır, ben görmedim.
Sen iki kişi öldürdün. Mustafa 6, ben de 6.
Kaç kere ölmüşüz?
Ona bakmadım şu anda. Ben bu sefer Carl yerine başka bir şey seçeceğim. Ben Dynamite mı seçsem, Barley mi seçsem hiç bilemedim.
Bros.
Ben sanırım hiç alakası olmayan bir tip seçeceğim.
El Kri.
Ben de kalayım.
Bence de Pem'de kal. Tamam şimdi.
Çünkü bir de Lina ben elmasın çıktığı yere özel gücümü koymayacağım çünkü direkt vuruyorlar.
Bizim bu doğru. Aa, şey var karşıda. Tik. Dikkat edin arkadaşlar. Yani evet, anladınız. Dikkat edin çünkü karşı takımda da bir tane tik var ve gerçekten tiklerden eğer o tik ben değilsem
Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Abone, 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 like, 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 bildirimleri de kırmayı unutmayın.
zili. O bildirim zilini açın çünkü o yeni bir video geldiğinde size haberdar ediyor arkadaşlar. Yani o bildirim seslerini mutlaka açın ve like atıp abone olun tabii.
Evet. Hayır, gel buraya, gel buraya abi, gel buraya. Evet. Bu turda galiba kazanamayacağız gibi görünüyor ama yine kazanırız belki şansa.
Burada kesin kazanamayacağız çünkü bir tane Colt var ve Colt gerçekten aşırı gıcık bir Colt ve
Colt sıralamasına girmiş olabilir aslında
yok, o kadar da değil. O kadar da iyi oynamıyor. Daha iyi oynayan Colt.
ama Colt birincisi kimdir inan bilmiyorum.
Sen ne hakla beni?
Sen ne hakla bana vurarsın? Hadi aferin.
Durun, durun.
Vurursun.
Şuraya koyacağım çünkü diğer tarafta da tren eziyor.
Şimdi bunları bir öldürebilirsem çok güzel olacak. Öldürdüm ve canım aşırı az. Canım o kadar az.
Neva'yı koruyun. Neva, Neva oraya gitme. Neva, Neva can al sen, can al. Tik tik bak, tik tik tik. Tiki öldüreceğim. Tik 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 pis tik.
Evet, aşırı gıcık.
Şu tik şu
Kesin bu Colt yıldız oyuncu oldu. Kesin bu Colt yıldız oyuncu oldu. Ben
8-8'e şu anda 8-8'e.
Birisi yenisini açtım.
Ya Tick ya da Colt. Tick ya da Colt.
Lina girdi, Lina gel. Lina buraya gel.
Tick ya da Colt yıldız oyuncu.
Ya da koldu. Evet, haklılıkta %9 elmas. Bir elmas alırsa çok güzel olacak.
Ay yukarıda mıyız?
Evet.
Pardon, Lina 3 kişi öldürüp 6 kere ölmüş.
Aa donmuş.
Ben 5 kişi öldürüp bir kere ölmüşüm.
Dondu.
Mustafa bir kişi öldü. Bir kişi öldürüp 5 kere öldü.
Neyse evet.
Ya dondu.
Şimdi şöyle.
Oyun dondu.
Bence elmas kapmaca değil, sıcak bölgeyi seçelim.
Yahu. Oyun dondu şu anda. Oyun çok pis dondu. Şu an donmadı yani. Donma arkadaşlar. Yani oyun az önce bug'a girdi ama ben bug'ı çözdüm.
Arkadaşlar bu turdan sonra bence artık
Yeter.
Evet, çok oynadık biraz.
Evet hakikaten.
3 tur oynadık.
Yani evet.
Arkadaşlar bir 80 tur oynadığımız oldu bizim.
Söz veriyorum konuşmayacağım.
Bir kere.
Yani mecaz anlamda anladınız. Mecaz.
Teşekkür ederim. Servet nerede? Bin arabaya. Kızım bin arabaya.
Az önce
Mecaz değil ama neyse.
Siz görürsünüz.
ne bakın dur 80.
Hayır, hiçbir zaman 100 tur oynamadık.
Buradan sağ salim çıkarana kadar
Oynamıştık, hatırlıyor musun bir kere? Ben tam açmak için.
Ben efsanevi kutuyu almak için.
Evet ama 100 tur değildi. Sanki.
Ama ondan fazla turdu galiba. Ondan fazla.
10 tur zaten
Evet yani 10 tur. 10 tur.
Knockout'u seçelim. Knockout görevim.
Benim de görevim var, yokmuş.
Benim de görevim var. Durun. Ben görevlere bakacağım.
Benim az görevim var.
Benim de nakavt. Yeni 9 düşman kaçtı Carl veya Meg.
Let's go. Come on. Zip zip.
Rastgele efsanesi.
Benim Penny, Carl veya Brock'ta görevim var.
Ha ha.
Let's rock this out!
Ha.
Eyvah. Tamam. Evet. Bunu yapabiliriz. Bu sefer.
Evet.
Turbo time!
Bunu yapamazsak bizim adım biz kuzenler değiliz.
Hayır, öyle deme.
Rocket field awesomeness!
Yani ha, tamam öyle demiyorum.
Kaybedersek sizi kuzenler olmayız o olur.
Doğru dedim.
Evet.
Ya bir tek ben mi kaldım ya? Şaka şaka şaka.
Evet, ben onu demeseydim.
Tamam geri aldım, geri aldım, geri aldım, geri aldım.
Hadi git yanına asla.
Geri aldım, geri aldım.
Takasta ben kaybettiğimde çok üzülmüyorum çünkü
Rocket field awesomeness!
Yani evet ama iki tur oynanıyor sadece.
Bir şey olmaz bu.
bazen beraberlik oluyor.
Ne var bir tek sözümü geri almıştım. Sözümü geri aldım.
Evet. Geri aldı.
Arkadaşlar bu kadar, bugünlük bu kadar video yeter. Bay bay.
Evet, görüşürüz.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.